Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bobgo'ya devam ediyoruz. İşte silahlarımı seçtik. Gördüğünüz gibi. Bana silah önerilerinizde bulunun. Şu an kayıttayım değil mi? Evet. Kayıttayım. Bu video yaklaşık böyle bir 10 dakika 5 dakika falan olur. Böyle 2-3 harita falan oynarız. Efendim Rüzgar.
Bunu Enes Batur izleyebilir.
Bunu Enes Batur izleyebilir diyor. Hayaller yani. Hayaller Canberk izliyor bu videoyu. Hayatlar yok. Aynen. Hayaller bu videoyu Enes Batur izliyor. Hayatlar bir bakıyoruz Canberk izliyor. Hani burada niye error veriyor? Adımı bu arada ben niye böyle yapmışım lan?
Haktan Rüzgar.
Haktan TV yapalım.
Haktan TV.
Kanalımızın adı çünkü. O zaman şöyle North seçelim. North'la oynayacağım. Tekrar Shop'ta burada neler varmış? Chisels, kasa, da bir şey yok. Ya çok da bir şey yokmuş. Neyse bıçağımızı şöyle karambit yapalım. Tabancamı ben bugün şunu yapmak istiyorum. Pompalı yerine de ne alalım bugün? Şöyle SS'imiz gider ya bugün. Hadi ol artık. Ama başka oyuna geçeriz artık, bilmiyorum. Çünkü kendi internetimi kullandığım için. Başka oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, Among Us'a geçtim. Among Us oynayacağım. Bir saniye ben bir şöyle şekil şöyle değiştireyim.
Ben değiştireyim.
Online. Dur sesini kısalım. Adımı Alice yaptım yanlışlıkla. Dur. Haktan TV yapalım. Public hemen. Ne oldu? Your Discord form the server. Check.
Bu ne demek oluyor şimdi? Server mı kapandı? Demek oluyor bu. Server kapanmış. Aynen hadi. Bu da olmuyor. <laughs> Abi, o zaman ne oynayalım? Bir PES oynayalım. Ya da Dream League oynayalım hadi. Evet arkadaşlar ben Ay konuşamadım be. Brawl Stars'a geçeyim dedim. Artık. Oynayacak başlığı buldum. Oynayacak oyun bulamadık. <laughs> Hadi. Evet, oynayacak gerçekten de bir oyun bulamıyoruz. Buradan o zaman ne oynayalım başka? Bobgo'yu denedik, Brawl Stars'ı denedik, Among Us'ı denedik, PES. Dream League'ya girelim arkadaşlar. Bir ona bakalım. O da yani olmaz artık. Hadi be. Hala oturum açılıyor. Wi-Fi'ye bağlansam mı ki? Açılsın, çağıracağım sizi. Evet. Oyuna girdik. Şimdi şunların güçlerini yükseltelim. Kit kartını da yükselt. Sol sen de yüksel. Kadrom öyle değil yani çok da. <laughs> Yani değil öyle bir şey. Bir saniye. Gösteri maçı oynayalım. Valladolid'le oynuyoruz. Hemen oynayalım. Tehlikeli bir maç. Şöyle piyanodan Thomas ile aldım. Ervin. Çok kötüysün be Ervin ya. Çok gol atıyor ama pas veremiyor işte. Ervin'in özelliği bu. Cat kart yetiş oğlum. Helal lan sana cat kart. Alberto da zaten kale önünde dışarı atar. Her zaman. <laughs> En sevdiğim cat kart şu an. Alberto niye kale önünde dışarıya vurdu? <laughs> Allah'ım ya. Loris. Alberto. Ervin. Hocam. Kırmızı yani. Ver bir zahmet ya.
Kim vurur buradan biliyor musun? Tabii ki de Alberto vurur. Kim vuracak? Alberto ve gol! 90'a. Alberto. İşte o gol. Free kick'ten atarız kardeşim. Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen. Klasik YouTuber şeyleri. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Offside. Ayağı bozuyor arkadaki. Loris. Uy çok iyi pas. Ama Sov'unu açtı biraz ya. Uf, benim 19'da Dream League 19'da arkadaşlar hileli şeyim var hesabım. Ama o niyeyse sildim ben o hesabı. Yüklesem hala hileli ama bende Dream League 19 çıkmıyor. Kimse de çıkmıyordur herhalde artık. Oyunu kaldırdılar mı piyasadan, ne yaptılar? Evet yine devam ediyoruz. Kardeşimle ilgilendim. Hop, hadi be Ervin. Sergen Hoca. <laughs> Sergen Hoca'yı benzettim az çok be. Sergen Hoca'yı yapmaya çalıştım. Benzetmeye çalıştım az bir şey işte. Sof. Güzel. Ervin. Hadi. Koş be Sof. Oy. Direği yaladı. Sof koşamıyor ya. Ben yerden vurmayı deniyorum daha çok. Ki yoksa şu A harfine basılı tutunca görüyorsunuz. <laughs> İyi gitti bu sefer ama. Yoksa bayağı şey oluyor. Nuri mi açsın ortayı? Nuri. <laughs> Nuri var. Bekle. Nuri açsın harbiden. Nuri. Nuri Bey ortaları böyle açar. Oha çok iyi lan. Ya Alberto ile açsaydım keşke. Nuri ne yaptın ya? Ezan okunuyor, ben sizi çarpacağım. Arkadaşlar böyle idare edebiliriz. Ezanı beklersek yoksa ben maçı bitiririm. Şöyle plano. İdare edin ya. Biraz. Ezan o yani. Sonuçta.
Orada TikTok hesabımdan da beni takip etmeyi unutmayın. Arkadaşımın hesabı da, hani arkadaşımın da YouTube hesabı açıklama linkte. Payne çık oyundan. Açıklamadaki linkte arkadaşımın hesabı adı var. Oradan da arkadaşımı takip edin. Şöyle 61 Trabzon. Ay ne şey yaptın, geveledin be. Ezana demiyorum bu arada. Ezana niye diyeyim? Şeye dedim şu ezana demedim arkadaşlar. Ne geveledin diye şu adama dedim, hani az önce aldı kaptırdı aldı kaptırdı aldı kaptırdı ya. Ona dedim yani, ezana demedim, yanlış anlamayın. Şöyle. Cat kart ortaları müthiştir abi. Loris sen defanssın oğlum, burada ne işin var senin? <laughs> Evet şimdi bakın ortaya bakın şimdi. Baylis iyi orta açar. Uf, ne dedim ben? Ne dedim ben? Son soğuğu. Bak iyi orta açtı. Bir kafa Ervin'den. Hop bir de şut gol. Gördünüz mü? Gol tak. Evet hocam. Yani foul var. Kırmızı kart vermen gerekiyor bakın. Video açıyordum, bana gitti foul yaptı salak. Alberto kaleye denedim. Çok uzak. Ha ne şey yapıyor, kaleye uzak. Ama çok bastım bir de ya. Az bassam belki kaleciden falan döner, korner olurdu. Hadi Ervin. Hadi Ervin be. Ya Ervin de çok yavaş arkadaşlar. Of. Sov yürü. Sov hadi be. Şöyle. 90 artı 2 kazandık zaten 2-0. Ervin maçın nasıl adamı oldu? Sen gol mü attın ki Ervin? Ervin gol attı mı? Sov attı lan. Sadece Sov atmadı mı? Şimdi Dur. Dur. Dur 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 dur. Koç alacağım. Ne alalım? Kalecilik alalım bir tane. 15'e bir kalecilik alalım. 5 artı %5 dönüm noktası şans. Çevrim dışı oynayacağız abi artık. Tamam. Oturum aç. Abi oturumum yok mu? Oturumum var benim oğlum. Evet. Şu anda koç arıyoruz. 20. Tamam. Tamam bir. Tamam. Tamam, koç da almayacağım. Her neyse. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.